Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Türk Hava Yollarımız ile devam edelim. Şimdi yapmış olduğumuz analizlerimizde malumunuz aktarmıştım sizlere iki yüz elli Türk lirası seviyesine kadar iki yüz elli, iki yüz altmış. Bu fiyatlamalar bizim kritik bölgelerimiz. Biz iki bin yirmi dört yılında baktığımız zaman incelediğimizde hep bu noktaya kadar düşüşler gördüğümüzü ama bu düşüşler sonrasında hep dönüşler gördüğümüzü anlatmıştık. Yani hep düşüş oldu. Bu bugüne özel bir görüntü değil. Ama hep dönüş oldu. Şimdi burada önemli olan konu, bunu üç kez yaptık biz. Üçünden ikisinden hep döndük. Hep beraber başlayalım. Bakın şurası iki bin yirmi dört yılından gelen yatay kanal bölgemiz. Burasını yeşil ile gösterelim. Şurası bakın bir, iki, üç, yani test hareketi olarak bakın dört, beş, iki bin yirmi üç yılından gelen. iki bin yirmi dört yılına başlıyoruz bakın altı, yedi, sekiz yıl bitti. dokuz ve on olmak üzere şimdi de. Yine bu bölgelerde olduğumuzu iki bin yirmi altıya kadarki bu süreçte bak burası iki bin yirmi üçten başlıyoruz. iki bin yirmi altı doğru yılına doğru geliyoruz. Ve biz hala diyoruz ki Türk Hava Yolları iki yüz altmışlı fiyatlar, iki yüz elliler destek. Bakın bu şirket iki bin yirmi üç yılında da iki yüz altmışlı fiyatlardaydı, görüyor musunuz? Bak iki yüz elli iki yüz altmışlı fiyatlardaydı. Yıl oldu iki bin yirmi altı, hala iki yüz elli fiyatlarda. Maalesef. Peki ne, ne, ne anlattık biz bu sene içerisinde? Trend beklemeyin. Yani alsat dönecek şirket. Nasıl Kardemir D grubunu anlattık birlikte hatırlarsanız ki T A V havalimanlarını anlattık örnek. Ne dedik? Alsat dönüyor bu şirketler. Yani maalesef trend değil, alttan alan yani iki yüz elli iki yüz yetmiş fiyatını alanlar ve yukarıdan üç yüzlerden üç yüz üç yüz otuz aralığına satanlar para kazanıyor diye anlattık biliyorsunuz. iki yüz doksan üç yüz üç yüz otuz fiyatlar bunlar. Bizim Türk Hava Yolları şirketimizin gittiği, yapacağı performans bundan ibarettir diye biliyorsunuz ki anlatıyoruz. Yani A noktasından al, işte B noktasından sat. Bak burası da B noktası. Hedefe git, geri çekil. Hedefe git, geri çekil. Hedefe git, kıramadı, uğraştı, aşamadı, geri çekildi. Yine iki bin yirmi altının hedefi belli. iki bin yirmi altının desteği belli. Mantık değişmedik. Bu yüzden sizlerle birlikte inceleyip baktığımız zaman ne dedik videonun başında? Bugüne kadar hep düştü. Yani bu özel bir şey değil dedik. Şimdi ona bakalım. iki bin yirmi dört yılı bakın düşüş, doğru mu? iki bin yirmi beş yılının yine bakın bahar dönemi düşüş, doğru mu? Peki her şimdi yine bugün düşüş. Peki her seferde incelendiğinde, her geldiğinde ne yaptı? Dönüş. Onu da şöyle yeşille gösterelim. Bakın bir dönüş, iki dönüş. Ve şimdi üçteyiz. Olay bu. O yüzden burası kritik diyoruz. Yani burası öyle bir yer ki tamam mı devam mı sorusuna cevaplar arıyoruz. Türk Hava Yollarımız buradan dönmesi gerektiğini vurguluyoruz. iki yüz elli iki yüz yetmiş bakın. Görüyor musunuz? Aralı dönüş. iki yüz elli iki yüz yetmiş düşüş. Evet haklısınız, dönüş. iki yüz elli iki yüz yetmişe tekrar düşüş ve dönüş. Olay bu. Şu anda baktığınız zaman daha Borsa İstanbul'da bir geri çekilme görmemiş olmamıza rağmen kritik bölgelerde oluyor olmamız tedirgin ediyor. Haklısınız. Bu konuda hemfikiriz. Ama dediğim gibi daha hala bozulmadı. E, havacılık sektöründen Pegasus'ta da baktığınız zaman pek bir hareket görmüyoruz. Çelebi'de de bir hareket görmediğimizi ifade ediyoruz. Bunların üçü hala beklemeye devam hala ediyorlar. E, bu noktayı izlemeye devam edeceğimizi, görüşümüzde değişikliğe gitmediğimizi vurguluyoruz. Ettiği ederin altında olduğu aracı kurumlar tarafından ifade edilip dört yüzlerin üzeri değer biçiliyor. dört yüz beş yüz biliyorsunuz ki aralığında bir değer biçilmeye devam ediliyor şirket için. Her ne kadar olsa da teknik bu. iki bin yirmi üçten beri de ben bunu anlatıyorum. Daha bunu hiç değiştiremedik. Yani haklısınız, şirketin dört yüzlü beş yüzlü işte şu fiyatlar, işte şu ederi ver, işte şu kurum şu kadar hedef fiyat vermiş. Haklısınız. Yani bu yanlış değil, doğru. Ama öyle bir şey yok. Siz değil dört yüz hedef fiyat vermek, altı yüzde yedi yüzde hedef fiyat verseniz şirket gitmiyor ki. Yani hala aynı yerlerdeyiz biz. O yüzden bunları değil, bunları gerçek konuşuyoruz. Yani bu işin olayı bu. iki yüz ellide asla kırılmamalı. Zaten kırılırsa bırakın yükselmeyi, tam tersine düşüş yönlü. Ya da bir başka ifadeyle ucuzlamayı konuşuyoruz. iki yüz elli altına inmeyen hep iki yüz yetmişli fiyattan üstünde kapatan kalan bir Türk Hava Yolları arayışında olacağımızı anlatıp buradan yine önümüzdeki dönemlerde yavaş yavaş toparlanma beklediğimizi vurguluyoruz. Bilginize yani tepkiler iki yüz seksen iki yüz seksen üçe doğru, tekrar daha sonra iki yüz doksan üçe doğru, daha sonra üç yüz üçe doğru, daha sonra piyasaya bağlı üç yüz otuzlara doğru yükselişleri yine anlatırız. Yeter ki yoldan çıkmayalım. Çizgimiz belli iki bin yirmi üçten beri hep bu bölgenin üstüne kapatıyoruz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın.
Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.